Merhaba değerli izleyicilerimiz. Trend Sektör programımız bugün sizlere Aydın'ın Köşk ilçesinden sesleniyor. Şu anda sanayi sitesi bölgesindeyiz. Nurettin Bey yanımızda, Akkaya Otomotiv'deyiz. Uzun yıllardır bölgede bu mesleği yürütüyorlar. Günlük mesailerinden şimdi sohbet edeceğiz. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler Nurettin Bey. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca.
Köşklüyüm. Doğma büyüme.
Evet, buralısınız.
Buralıyız.
Kaç yıldır mesleği yapıyorsunuz Nurettin Bey?
otuz yıldır doksan altıdan beri bu mesleğe devam ediyoruz.
Siz aslında biraz alaylısınız. Hani böyle bu işin çıraklığını, kalfalığını, ustalığını görmüşsünüz, doğru mu?
Evet. İlla, evet doğrudur.
Peki, şimdi burada neler yapıyorsunuz? Hizmet başlıklarınız?
O hafif ticari bir de garajlara otobakım, yağlama yıkımı, servis, bu şekilde müşterimize hizmet veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Motor mekanik bölümlerine mi bakıyorsunuz?
Mekanik.
Ağırlık.
Evet, mekanik abi.
Mekanik daha biraz yoğun.
Mekanik. Evet.
Hafif ticari dediniz.
Hafif ticari kornettir, hafif ticari dediğimiz transit grubudur.
Bu hafif ticariler neler oluyor mesela? Evet. Hı hı.
Bunlara giriyor. Otomobilde taksi grubu giriyor.
Taksi grubu var.
Evet.
Model fark ediyor mu?
Yok, model sınır yok.
Eskiden biraz Ford çalışmışsınız uzun yıllar.
Evet. Evet. Servisten geldi zaten. Ford servisinden geldi.
Tamam. Siz de oradan geliyorsunuz.
Evet. Evet.
Tecrübeniz oradan. Sonra başarılı bir ekip kurdunuz.
Ford servisi. Evet.
Kaç kişiyiz?
sekiz eleman.
sekiz başarılı kişiyle burada çalışıyorsunuz.
Evet. Çalışıyoruz.
Doğru mu? Dediniz artık Ford değil de her modele bakalım mı?
Evet. Her, her, her grubu bakalım dedik. Bu şekilde devam ediyoruz.
Tamam. Ee, şimdi teknoloji gelişti. Yeni nesil arabalar var.
Evet.
Artık bilgisayarla da bakabiliyor musunuz?
Evet. Evet. İlla ki. Olmazsa olmaz zaten bilgisayarımız.
Tamam. Araç geldi diyelim buraya.
Evet.
Müşteri. Önce bir kayıt kabul açıyorsunuz herhalde.
Kayıt kabul açıyoruz.
Tamam.
Arıza neyse şikayetini dinliyoruz.
Şikayeti dinliyorsunuz.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Tamam. Evet. Bilgisayarla da bakıyorsunuz.
Evet, bilgisayar yok.
Olabiliyorsa bilgisayar, yoksa ustanız herhalde tecrübeli.
Evet, illa sıkıntı yok.
Kendisi söylüyor değil mi?
Kendi söylüyor zaten.
Şunu yapacağız. Bu parçalar gidecek.
İlla, illa ki.
Yedek parça da kendi bünyenizde.
Kendi bünyemizde.
Tamam.
Elimizde or, orijinal grup, yan sanayi gruplarımız da var.
Orijinal parçalar. Yani müşterinin ekonomik gücüne göre, evet, yani diyorsunuz parça bu, orijinali, yan sanayi bu.
Evet, mü, he, müşteriye göre. Evet. Evet.
Kendi ne isterse onu mu yapıyorsunuz?
Evet. Müşteri de sunuyor. Şunu fiyatta orijinal grup bu.
Hmm.
Yan sanayi bu.
Evet.
Hangini tercih ederse.
Ya şimdi tabii şimdi herkesin ekonomik alım gücü yüksek değil.
Evet.
Ee, siz tabii mecbur teklif yapıyorsunuz.
Evet.
Nedeni biraz zor şartlardan geçiyoruz, piyasa şartları.
Aynen öyle.
İnsanlar gücüne göre hareket ediyorlar artık maalesef öyle bir durum oluştu.
Aynen o şekilde devam ediyoruz.
Yol yardımınız var mı?
Var.
Kaç kilometre mesafeye kadar gidiyorsunuz? Yani Aydın,
Aydın, Aydın'da içi dahil, aşağı, köyler dahil, aşağı yukarı yüz kilometre dahilinde gidiyoruz yani.
evet, köyler. Yani buradan Çin'e tarafı, buradan Aydın yönü, Nazilli.
Çine'ye, Aydın, Nazilli gidiyoruz.
Bu bölgede kendi aracınızı mı anlaşmalı bir çekici?
Yani bu bölgede gidiyoruz. Anlaşma çekicilerimiz var, kendi araçlarımız var.
Tamam. Ben sizi aradım diyelim.
Evet.
Siz konum istiyorsunuz. Yerine gidiyor herhalde.
A- anında aldırıyoruz.
Tamam, alıyor, buraya geliyor.
Evet, alıyor, bizi getiriyor.
Ee, işlemler bittikten sonra bir test yapıyor musunuz araç?
İlla ki.
Yani bir sürüş testi yapılıyor değil mi?
İlla ki yapıyoruz.
O şekilde teslim ediyorsunuz.
Evet, evet.
Müşteri için neye dikkat edersiniz? Memnuniyet önemli sizde. Güven de önemli.
Güven önemli.
Evet.
İlk önce güven önemli.
Güven, kaliteli işçilik.
Kalite, kaliteli işçilik.
Doğru değil mi?
O ön sırada o geliyor zaten.
Tamam. Nurettin Bey, he.
Müşteri de bizden memnun. Biz müşteriden memnun olmaya çalışıyoruz.
Tabii bu işler karşılıklı iyi ilişkilerle ilerliyor.
Karşılıklı İlla ki.
Sürücüler ne yapmaları gerekiyor yıl içerisinde? Neye dikkat etsinler? Yani yağ bakımları önemli.
Yağ bakımından zamanda getirirlerse onların açısından iyi olur.
Normal bakımlar.
Normal bakımları da her yönde müşteri açısından güzel olur.
Abi keselerine zarar vermez.
Hem keşlerin, keşlerin zarar vermez.
Doğru değil mi?
Daha ekonomik çıkarlar servisten.
Tamam. Bu aldıkları yakıt yerleri de önemli mi? Yani bilindik markaları mı seçsinler?
İlla ki önemli.
Yani bildiğimiz yakıt istasyonlarına mı gitsin?
İlla ki şimdi bir, evet bildik yakıt istasyonuna gitmeleri onların açısından daha kendi avantajı.
Kendi avantajları, kendi karlarına olur diyelim.
İlla ki.
Peki. Şimdi burada kaç metrekare yerde çalışıyoruz?
iki yüz elli metrekare yerde çalışıyoruz.
Kaç kat bura?
Üç kat.
üç kat.
Evet.
Katlarda ne var? En alt kat servis.
Servis, üst, iki kat yedek parça, en üst kat yedek parça.
Şu anda yedek parça bu katlarımızda.
Evet.
Hem de ofis var.
Evet. Hem de orası.
Misafirlerinizi de burada ağırlıyorsunuz.
Burada ağırlıyoruz genelinde.
Doğru değil mi? Peki. Şimdi işinizle ilgili bir yatırım düşünüyor musunuz? Kafanızda bir plan var mı? Yoksa bu mevcut yeri koruyup böyle devam edin.
Bu şekilde devam etmeyi düşünüyoruz. Bunda kalitemizi bozmuyoruz.
Kalitemizi bozmayacağız.
Bu şekilde yolumuzu devam ediyoruz.
Tamam. Peki. Şimdi ustam, sizi tercih eden başta bölge insanı, köşk halkı olmak üzere sürücülere bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Müşteriden de ben bugüne kadar memnunum. Onlar da illaki bizden memnundur. Memnun olmazsa zaten bizim işimizi tercih etmezler bize.
Evet, tercih etmez. Evet, teşekkür edelim o zaman.
Eh, müşteriden de çok çok teşekkür ediyorum. AKKAYA Oto.
AKKAYA Otomotiv olarak teşekkür ediyoruz.
Tamam, tamam.
Saygılar iletelim buradan tüm sürücülere.
Saygılar.
Değerli sürücülerimiz, aracınıza değer ve önem veriyorsanız zamanında bakımlarınızı geciktirmeyin. AKKAYA Otomotiv'e uğrayın. Köşk Sanayi sitesindeki yerimize. Onlar size ekibiyle daha sağlıklı bilgi vereceklerdir diyelim. Buna özellikle dikkat edin. Yağ bakımlarınıza, aldığınız yakıt istasyonlarına, aracınızın ömrünün uzun olması için bunlara özellikle dikkat edin diyelim. Ee, Nurettin Bey, ben size teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilere.
Ben size teşekkür ederim.
Ekibinizle başarılarınız daim olsun.
Amin.
Tekrar görüşmek dileğiyle, ağzınıza sağlık.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.